Erdem. Anneciğim ne açacağız biz bugün? Biz bugün çok güzel bir paket açacağız. Evet bu bir havuz. Biz bu havuzun içine bir sürü top dolduracağız. Rengarenk toplarımız var. Onların hepsini dökeceğiz. Şimdi Erdem paketi açsın. Aç anneciğim paketi. Aç bebeğim güzelmiş Erdem. Vav wow, gördün mü annem burada yüzüyorlar bu havuzun içine su doldurabiliriz. Evet hava sıcak olduğunda su doldurabiliriz havuzun içine. Şimdi paketimizi açalım. Paketimizi açtık. Şimdi bunu şişirmemiz gerekiyor. Erdem çok büyükmüş. Vav. Wow. Böyle de bir kağıt çıktı içinde. Aç anneciğim ince. Aç anneciğim. Wow. Erdem çok güzel. Ve çok büyükmüş. Nasıl şişireceğiz bunu Erdem? Bu çok büyükmüş. Eyvah. Erdem şişirelim mi anneciğim bunu? Çok güzelmiş. Da renkli toplar varmış rengarenk. Hadi şimdi bunu şişirelim. Evet havuzumuzu şişirdik. Çok güzel oldu havuzumuz. Erdem beğendin mi anneciğim? Çok güzelmiş. Rengarenk. Çok güzel bir havuzmuş ve çok büyük. Erde. Çok güzelmiş değil mi anneciğim? Wow, evet. Şimdi bir sürü top dökme zamanı. Şimdi buradaki bütün topları içine dökeceğiz. Bir sürü topumuz var. Bakar mısınız? Hadi dök anneciğim şimdi içine. Havuza dök oğlum. Dök annem. Eyvah Erdem yere döktü toplar. Çok güzel oldu Wow Erdem şimdi Yerdekileri de al anneciğim Yerdekilerin hepsini içine at oğlum Aferin benim oğluma Bir sürü top dökeceğiz şimdi Biz onun içine Evet Hepsini at oğlum bütün yerdeki topların hepsini at anneciğim havuzumuzun içine. Daha sonra içine gireceğiz. Ben oradakileri alırım. Sen buradakileri topla annem. Yerdekileri topla. Ben onun altındakileri alırım. Onları bir at. Ondan sonra öbürkün al anneciğim. Evet. Yaşasın. Çok güzel oluyor. bir sürü renkli renkli topları bu havuzun içine dökeceğiz hepsini. Evet dök anneciğim. Şimdi sıra bu büyük pakette. Evet şimdi bu büyük paketi açalım dökelim tamam mı? Evet. Şimdi buradan açalım. Yardım et anneciğim bana. Evet dur bu tarafa doğru çevirelim. Havuzun yanına dökelim. Evet. Açtık. Hadi gel içine at şimdi bunları. Hadi anneciğim. bakar Aa! mısın? Bu toplar çok büyük. Erdem bakar mısın? Çok büyük bunlar. Wow. Şimdi Erdem hepsini dökecek. Tek tek at annem. O çok ağır. Wow. Bu toplar Dökmedim, wow, bir sürü oldu evet. Aa, çok güzel oldu. Şimdi sıra bunlarda. Bunlara dökelim. Wow, şimdi de diğer toplarımızı döküyoruz. Hepsine de mi döküyorum? Evet, çok iyi misin? Aferin konum. Evet, şimdi de. Diğer Çok güzel oldu. Wow. Erdem gördün mü? Rengali. Çok güzel oldu. Hadi şimdi içine at anneciğim. İçine gir şimdi. Gir anneciğim içine. Adam. Bitti artık anneciğim. Doktorumuz. Evet hadi gir anneciğim artık. Şimdi Erdem havuzun içine girecek. Oyun oynayacak. At anneciğim içine. içinde. <laughs> Atla topun içine. Wow, bir sürü topun içine gir. gömeceğim yaşasın <laughs> wow bir sürü top oldu Erdem Erdem sevdi mi çok güzel oldu değil mi wow bana bak wow bir sürü rengarenk top yaşasın Erdem'i gömeceğim şimdi topların içine wow Çok güzel oldu devam edeceğim. Hadi oyna anneciğim. Oyna bebeğim içinde. Evet. Çok büyük bir havuzmuş bu. Hadi atla içine. Atla. Atla topların içine. Evet atla annem. Atla. için atacak mısın? Beğendin mi toplarını? Çok güzelmiş. Rengarenk toplar. Evet bir sürü top döktük içine ama havuzumuz çok büyükmüş dolmadı. Evet, bay bay yapar mısın? Bay bay görüşürüz hoşçakalın.